Sakarya'da birçok amatör lig müsabakasını OMAY MEDYA YouTube kanalında canlı olarak izleyebilirsiniz.
OMAY MEDYA kanalından hayırlı mutlu akşamlar dileriz. Değerli OMAY MEDYA takipçilerimiz. Sakarya Süper Amatör Lig Ali Arslan Playoff müsabakalarında üçüncü hafta altı puanı bulunan Ferizlispor, bir puanı bulunan Asakyazıspor ile Derenler iki nolu sahada mücadele verecek. bir nolu sahada Kasımpaşa Birlikspor, İzlok Pamukova Spor oynayacak sevgiliciler. Asakyazıspor, Ferizlispor müsabakasını bendeniz Zafer Omay'ın anlatımıyla doksan dakika izleyeceksiniz. Keyifli seyirler dileriz. Evet, Ali Arslan grubu playoff grubunda puan durumu şöyle. Ferizlispor altı puan, Serdivan Spor altı puan, Sakarya Çarkspor beş puan, Arifiye Spor dört puan, Kasımpaşa Birlikspor iki puan, Adapazarı Spor bir puan, İzlok Pamukova Spor bir puan, Yeşilyurt Beldespor bir puanı bulunuyor. Dün oynanan üçüncü hafta müsabakalarında Serdivan Spor üç bir Yeşilyurt Belediyespor'u mağlup etti. Sakarya Çarkspor da üç bir mağlup etti sevgili izleyiciler. Sakarya Süper Amatör Lig Ali Arslan Grubu üçüncü hafta müsabakası son kontroller alınıyor. İlk yarıya Asakyazıspor başlayacak. Evet, düdük çaldı, ilk yarı başladı. Her iki takıma başarılar dileriz OMAY MEDYA olarak. Evet, orada müdahale geldi. Aldı topu. Ferizlispor atağını izleyeceğiz. Ergin Ersin aradan pas denemesi içeri kaleye. Gol! bir sıfır öne geçiyor sevgili izleyiciler Ferizlispor. Ferizlispor bir sıfır önde. yedi numara formasıyla gol geldi sevgili izleyiciler Abdülbaki Selim. O bölgede Ergin Ersin baskısı. Ergin Ersin sol tarafa doğru döndürdü. Evet, top dışarı çıkıyor mu? Orada müdahale geldi. Kale boş. Şimdi dışarı çıkıyor. Köşe vuruşu. Köşe vuruşu kullanılıyor. İçeri doğru bir orta. Kafayla müdahale, gol! Sevgili izleyiciler. İkinci gol geldi. İkinci gol. Ruhi Kaan İskender çıktı sevgili izleyiciler bu sefer sahneye. iki sıfır yapıyor Ferizlispor, Ruhi Kaan İskender'in golüyle. Mehmet, Mehmet Dört yerde Mehmet bir çalım denemesi olmadı. Evet, aldı Sinan Gündüz, aldı topu. Sinan ceza sahasında kaleye olmadı. Olmadı sevgiliciler. Yançan Ünal girdi araya. Yasin koştu. Yasin Sarıca. Yasin içeri doğru bir orta. Kafayla müdahale. Top dışarıda. Kaçırdı sevgili izleyiciler. Ferizlispor bir pozisyonda. İçeri kafayla bir müdahale. Şimdi içeri doğru bir orta. Orada müdahale geliyor. Olmadı sevgili izleyiciler. Ferizlispor sol tarafta hızlı çıkmaya çalışıyor. İçeri doğru bir orta denemesi ancak kimse değmedi orada topa. İsmail Kanpolat sol tarafa doğru gönderdi. Emirhan içeri orta, kafa. Olmadı. Olmadı. Dışarıda. Evet, hemen oynadı Arda sağ tarafa doğru sevgili izleyiciler. Ceza sahası içine doğru. Evet sevgili izleyiciler, Emirhan Taşçı'dan geldi gol. Emirhan Taşçı farkı bire düşürüyor. iki bir. Kısa düştü sevgili izleyiciler. Abdülbaki Selim sol tarafa doğru dönebilecek mi ceza sahasında içeri? Kaleye şut. Kaleci rahat aldı topu. Abdülbaki Selim vurdu topu o bölgede. Emirhan. Emirhan sola attı.
Sakarya'nın futbol ateşini yükselten adam Zafer Omay'la amatör liglerin kalbine yolculuk edin. Sakarya'nın her köşesinde, her ilçe stadında amatör liglerin heyecan dolu anlarına tanıklık ediyorum. Futbolun saf tutkusunu, genç yeteneklerin parlayan yıldızlarını, unutulmaz gollerin ve çekişmeli maçların her anını sizlerle paylaşıyorum. OMAY Medya olarak amatör futbolun en çarpıcı hikayelerini, en heyecanlı anlarını ekranlarınıza taşıyoruz. Yaşanan her gol, her zafer, her mücadele Sakarya'nın futbol ruhunu yansıtıyor. Ve işte Sakarya'nın futbol sahalarından canlı yayınlarımızla sizleri de bu heyecana ortak ediyoruz. Ben Zafer Omay. OMAY Medya'yla Sakarya'nın amatör liglerinin her anını sizlere ulaştırıyorum. Unutulmaz maçlar, eşsiz anlar ve gerçek futbol tutkusu için kanalımıza abone olun. Bu heyecanı birlikte yaşayalım. Sakarya'nın futbol ateşi hiç sönmesin.
Goller Abdülbaki Selim, Ruhi Kaan İskender ve Emirhan Taşçı'dan geldi. Evet, karşılaşmanın ikinci yarısı başlıyor birazdan. Son kontroller alınıyor. Evet, karşılaşmanın ikinci yarısı başladı sevgili izleyiciler. Evet, Yasin. Ömer kullanılıyor. İçeri doğru. İsmail'e müdahale.
Sevgiliciler şimdi kaleye yandan dışarı çıkıyor sevgili izleyiciler. Orada müdahale. Ceza sahası içinde kaldı. Kaan İr aldı topu. Evet, Arda içeri. Kafayla müdahale. Hiçbir şey yok diyor. Penaltı beklentisi devam ettirdi. Hiçbir şey yok diyor. Şimdi geliyor. Sol tarafa atabilecek mi? Kendi gitmeyi tercih etti. Kaleye şut. Kaleci. İkinci vuruş olmadı sevgili izleyiciler. Sinan Gündüz atamadı. Evet. Bir çalım denemesi. Çevirdi topu. Ceza sahası içinde top. Vurabilecek mi? Sağ tarafta kaleye. Kaleci sevgiliciler Ruhi. Orada Kaan. İçeri doğru. Orada müdahale. Evet, yüzüne geldi top. Oyun durdu. Sevgili futbol severler, paslaşarak oynamayı tercih etti. İçeri doğru. Kaleye doğru. Olmadı. Olmadı. Sağ taraftan geliyor sevgiliciler. Arada pas denemesi. Kaleci olmadı. Olmadı. Kaleci İsmail Kanpolat içeri doğru. Kafayla bir müdahale. Kaleci Kaan İr. Kaan İr aldı. Evet ve karşılaşmanın son düdüğü geliyor sevgili izleyiciler. Geldi sevgiliciler. Ferizlispor iki, Asakyazıspor bir maç sonucu. Evet, Ferizlispor taraftarlarına koştu.
Evet sevgili izleyiciler, bu karşılaşmayı ben Deniz Zafer Omay'ın anlatımıyla izlediniz. Hatamız olduysa affola. Başka bir mücadelede görüşmek üzere. Hayırlı mutlu geceler dileriz. Evet, Ferizlispor takımı taraftarıyla bütünleşti orada. Galibiyet pozu verecek birazdan.